2025 yılında sermayesiz olarak yapabileceğin en iyi iş kesinlikle Instagram Marketing. Bu işi yapabilmeniz için ise herhangi bir para harcamanıza gerek yok. Sadece yapmanız gereken bir Instagram hesabı oluşturup etkili içerikler üreterek takipçilerinizin sorunlarını çözen bir dijital ürün oluşturmak ve o dijital ürünü etkili bir şekilde pazarlamak. Tabii ki bu işte de başarılı olmak için birkaç şeyi çok iyi yapmanız lazım. İşte bu videoda sana onlardan bahsedeceğim. Hesabımı takip ettiysen ve videoyu beğendiysen başlıyoruz. Bu işe başlamadan önce hedef kitleni doğru seçmelisin. Çünkü doğru hedef kitle zaman ve bütçe tasarrufu, daha yüksek dönüşüm oranları, ürün veya hizmetinle ilgilenen insanlara hitap etmen demektir. Bu ise daha fazla etkileşim, takipçi ve satış anlamına gelir. Eğer niş bir hedef kitle seçtiyseniz hesabınızı oluşturun ve niş hedef kitlenize yönelik içerikler üretmeye başlayın. Bakın size takipçiyi, izlenmeyi, yorumları ve satışları getiren içeriklerdir. Bu yüzden etkili ve doğru bir şekilde içerik üretmeniz lazım. Bunun için içeriklerinizde takipçilerinizin sorunlarını çözmeye yardımcı olun. Düzenli paylaşımlar yaparak güven oluşturun. Kaliteye önem verin ve samimi bir dil kullanarak takipçilerinizi kendinize yakın hissettirin. Ve onları yorum yapmaya, videonuzu paylaşmaya, size DM göndermeye yönlendirin. Ve unutmayın ki içerikleriniz sadece kaliteli olmakla kalmamalı. Aynı zamanda trafik çekmeli. Daha fazla trafik, ürünlerini daha fazla kişiye göstermen ve insanların ürünlerinle etkileşime geçmelerini sağlaman demektir. Ve her ne kadar trafik çeksen, etkileşim sağlasan bile ürünün kaliteli değilse asla satış alamayacaksın. Kaliteli dijital ürünler üretmek için ise ürününüzü hangi kitleye satmak istediğinizi belirleyin ve o kitlenin sorunlarını çözmeye odaklanın. Bu sorunları ise oldukça sade ve anlaşılabilir bir şekilde çözün. Kaliteli tasarımlar ve sunumlar kullanın. Ürünü ürettiniz, trafiği çektiniz, şimdi ise teklifi sunup satışı kapatmanız, yani para kazanmanız lazım. Bu noktada ise kitlenin ilgisini çekecek, özgün ve değerli bir teklif sunman lazım. Teklifin onların sorunlarını çözen bir ürün veya bir hizmet olmalı. Çünkü insanlara değer sunmadığın sürece onları bir şey almaya kesinlikle ikna edemeyeceksin. Bakın satışı kapatma süreci tamamen doğru iletişim ve güven oluşturmakla alakalı. Güven duygusunu arttırmak için müşteri yorumları, referanslar veya başarı örnekleri paylaşabilirsin. Ürünün veya hizmetinin onların sorunlarını nasıl çözdüğünü kesinlikle vurgulaman lazım. Ve unutmayın ki satışı kapatma aşaması tüm bu adımların doğru bir şekilde uygulanmasıyla gerçekleşir ve gerçekten bu adımlar doğru bir şekilde uygulanırsa para kazanırsınız. Bu yüzden güven ver, açık ol ve kitleni doğru bir şekilde yönlendir. Eğer bu anlattıklarımı uygular ve para kazanırsan işin %50'sini bitirdin demektir. Geri kalan kısımda ise satışlarını sürekli hale getirmek için sisteme yatırım yapacaksın.
Sisteme yatırım yapmak için ise ekipmanların kalitesini arttırabilir, kendine ait bir web sitesi oluşturabilir, otomasyon sistemleri kurabilir ve profesyonel yazılımlar kullanarak sisteme yatırım yapabilirsin. Sisteme yatırım yaptığında ise tabii ki devamlı bir gelir ağı oluşturacaksın ve sürekli olarak para kazanacaksın. Bu arada kitlenizi sadece dijital ürün satarak değil, birçok yoldan değerlendirebilirsiniz. Mesela marka işbirlikleri yaparak reklamlar üzerinden para kazanabilir, markaların ürünlerini tanıtarak yaptığınız satış başına komisyon kazanabilir, Instagram'ın abonelik özelliğini kullanarak takipçilerinizden aylık olarak gelirler elde edilebilir ve Instagram'ın içerik üreticilerine ödediği Reels bonusları sayesinde yüksek paralar kazanabilirsiniz. Yani kitlenizi her açıdan paraya dönüştürmeniz için önünüzde hiçbir engel yok. Gördüğünüz gibi internetten para kazanmak oldukça basit. İlk olarak kitleni oluşturuyorsun, ardından onlara değerli içerikler sunarak ilgilerini çekiyorsun. Daha sonra onların sorunlarını çözen bir dijital ürün oluşturup o dijital ürünü onlara satarak para kazanıyorsun. Ve son olarak tabii ki sisteme yatırım yapıp bu kazandığın paraları devamlı hale getiriyorsun. Ama bu süreci en doğru şekilde yönetmezsen kesinlikle başarısız olacaksın. Sana rehberim tam da bu konuda yardımcı olacak. Rehberim de bu adımları nasıl uygulayabileceğini ve süreci en doğru şekilde nasıl yönetebileceğini detaylı bir şekilde anlattım. Hedef kitleni belirlemekten satış yapmaya, aklına gelen her şeyi öğrenip para kazanmaya başlayacaksın. Bu rehber sayesinde birçok insan para kazanmaya başladı ve birçok insan da para kazanmaya başlayacak. Rehberimi açıklama kısmından veya kanalımın hakkında kısmından ulaşabilirsin. Böyle içeriklerin devamını istiyorsan videomu beğen ve tabi hesabımı takip et. Başarılar.